Bugün arkadaşlar sizlere Skoda Kamiq 1.0 motorlu aracımızın yağ bakım işlemini, yağ filtre bakım işlemini göstereceğim. İlk olarak aracı bu şekilde yüksek bir yere çıkardık. Yağ kapağımızı açıyoruz bu şekilde. Yağ kapağımızı açtık. Ardından alt taraftaki karter muhafazasını sökeceğiz. Şimdi karter muhafazasını sökmeye geçiyorum. T25 alyan tork anahtarımız yardımıyla arkadaşlar buralardaki civataları yerlerinden çıkartıyoruz. Şimdi arkadaşlar yetkili servis bunu tabancayla sıktığı için normal şu şekil alyanla açılmıyor. O yüzden şöyle anahtarla açacağız. Yani çok sıkıldığı için alyanla açılmıyor. Dur. Şimdi arkadaşlar yağı boşaltmadan önce karterimize bu filtreyi söküyoruz ki filtre kanalları içinde kalan yağı da kartere çekebilsin. Yoksa siz mesela burayı kapattınız diyelim, tıpayı boşalttıktan sonra burayı da çıkardığınız zaman bu sefer ne olacak? Bunun kanalı içerisinde kalan yağ tekrar kirli yağ kartere sürecek. O yüzden önce filtreyi söküyoruz. Saat yönünün tersi istikametinde sökülüyor filtremiz. Şöyle yalnız komple aşağı sökülmesini sağlıyoruz arkadaşlar.
Buraları en son temizleyeceğiz yine arkadaşlar. Çıkan filtremiz bu. Gördüğünüz gibi. Yağlama fena değil. Yağ kalitesi aşırı düşmemiş. Parça referans kodu da bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar karter tapamızı gevşettik biz. Karter tapamızı şu şekilde 19 numaralı lokma yardımıyla şöyle saat yönüne doğru, yani buradan baktım mı aşağıya dönecek şekilde karter tapamızı gevşetiyoruz.
Karteri arkadaşlar boşa dökmeye gerek yok. Bu şekilde bir şişe yardımıyla basitçe yağı boşaltabiliriz.
Bu şekilde yağımızın iyice süzülmesini bekliyoruz arkadaşlar. Eski filtremiz arkadaşlar. Bu da yeni filtremiz. Yeni filtreyi takmadan önce her zaman şöyle bir miktar yağı alıp şu şekilde kenar bölgelere her zaman sürmemiz gerekiyor. Eğer bunu sürmezsek bir dahaki yağ değişiminde filtreyi delerek çıkarma zorunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Bunu unutmayın sakın. Burayı arkadaşlar balata spreyiyle temizledim. Filtremi yerine oturtuyorum.
Filtremizin montajını tamamladık arkadaşlar. Buraları güzelce bir kabasına alıyoruz şöyle bezimizle. Ardından komple balata spreyiyle temizleyeceğiz zaten. Çıkan yağımızı da alıyoruz bu şekilde. Karter tapamızı arkadaşlar yerine takıyoruz. Herhangi bir teflon vesaire sarmaya gerek yok zaten, orijinal tapa olduğu için. Kendi contası vesaire var. Eğer sökerken çıkarırken tıpayı zorlanma yaşarsanız bu demek oluyor ki tıpanız bu şekilde uzamış, dişler kaymış, yani karter tapanızın değişme zamanı gelmiştir. Ama basit bir şekilde çıkıyorsa değiştirmeden kullanabilirsiniz. Saat yönünün tersi istikametinde tıpamızı sıkıyoruz. Karter tapamızı da sıktık arkadaşlar. Şimdi şuraları bir balata spreyiyle güzelce temizleyip karter muhafazamızı yerine takıp üst tarafa geçeceğiz. Üst taraftan yağ dolumuna başlayacağız. Karterimizi temizledik arkadaşlar. Karter muhafazamızı. İçeriği de temizledik. Şimdi yaptığımız işlemlerin tersini yaparak karterimizi yerine takıyoruz. Karter korumamızı karıştırıyorum ikide bir. Şimdi arkadaşlar alt taraftaki işlemlerimiz bitti. Civatalarımızı komple sıktık. Aracımızı aşağıya geri salıp düz zeminde aracımızın yağını doldurma işlemine geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar yağ dolum işlemine geçeceğiz. 4 litre civarı yağ alıyor bu araç ama biz yine de yağ çubuğunu kontrol ederek her zaman yağımızı dolduruyoruz. Bir miktar dolduruyoruz. Yaklaşık buradan bakarak 3 litreye kadar dolduracağız. Bir miktar bekleyip daha sonrasında yağımızı azar azar dolduracağız ki fazla yağ koymayalım. Fazla yağ her zaman motoru yorar. Bu araç arkadaşlar yaklaşık 35.000 kilometre civarında. O yüzden 0.20 servisin önerdiği yağdır. 5.30 veya 0.5, 0.3 koymayın bu araçlara. Bu aracın orijinal yağı 0.20'dir her zaman arkadaşlar. Motor kodu da arkadaşlar DLA diye devam ediyor bu araçta. Şimdi yağımı koymadan önce tabii ilk başta şöyle kapatayım. Yağı şöyle güzelce bir çalkalıyoruz. Şöyle bir şişeden yaptım. Huni kullanırsanız iyi olur. Yoksa şu kenarlara ne kadar taşırmam deseniz de illaki taşıyor arkadaşlar. Huni her zaman kolaylık. Yaklaşık 2 litre kaldı arkadaşlar. Biraz daha dolduralım. Bir miktar bekleyeceğiz arkadaşlar. Yağ üst karterden, yani külbütörden aşağıya doğru süzülmesi için. Yağ alırken de arkadaşlar bu Motul yağ kullandım ben. İnternette gördüğüm kadarıyla orijinal yağlarda şurası aşağıya kadar olması gerekiyor. Şu alt kısımdaki yazılar kaliteli olması gerekiyor arkadaşlar. Şurada dolum tarihi. Dolum tarihi kimisinde burada oluyormuş, kimisinde arkasında oluyormuş anladığım kadarıyla. Bir de şu şekilde şöyle bir alt şey oluyor. Bir de arkadaşlar şöyle baktığınızda şeyin kalitesi, etiketi baskı yoğunluk kalitesi yüksek olması gerekiyor bununkindeki gibi. Bu şekilde bildiğiniz üzere daha önce Trendyol'dan yağ alıp kazıklanmıştım. O yağ elimde patlamıştı. O yüzden yağ alırken çok dikkat edin arkadaşlar. Piyasada yüzlerce sahte yağ var. Bilmediğiniz yerden, direkt internetten hiç yorum görmediğiniz kişilerden kesinlikle yağ almayın. Bir miktar daha yağ dolduracağım şimdi.
Durdur. Bir miktar bekledik arkadaşlar. Şimdi yağ çubuğumuzu yerine sokuyoruz ve çıkarıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi yağımız şu seviyede şu an. Biz ortalama şuralara kadar hemen hemen doldurmamız gerekiyor. Yani 4 litrenin ben tamamını dolduracağım şu an arkadaşlar aracıma. Sahte yağlarda arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Ben kendi Trendyol'dan aldığım sahte yağ çıkınca o şekil fark ettiydim. Kokladığınız vakit çok aşırı derece pis bir yağ kokusu oluyor. Yani sanki kızartma yağı gibi bir değişik bir koku oluyor sahte yağlarda. Normal orijinal yağlarda normal yağ kokusu oluyor. Oradan da bir miktar ayırt edebilirsiniz. 4 litrenin tamamını doldurdum arkadaşlar. Normalde zaten servisin de kullandığı 4 litre. Bazı modellerde filtre ile beraber bazı yerlerde 4.2 litre yazıyor ama 4 litre sizin işinizi fazlasıyla görür arkadaşlar. Daha öncesinde bu araç yetkili serviste bakım yapmıştı. Şu an ben kendi aracımız olduğu için kendimiz bakımını yapıyoruz. Daha sağlıklı oluyor bu sayede. Tekrardan yağ değişimi işlemini tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motorumuz bu şekilde sorunsuz çalışıyor şu an. İzlediğiniz için teşekkürler. Skoda Kamiq 1.0 araç için yağ değişimi işlemi de bu şekilde arkadaşlar. Kanalda az önce de belirttiğim gibi yağ bakım sıfırlaması, periyodik sıfırlama ile ilgili bilgiler bulabilirsiniz. Aynı motoru arkadaşlar Polo, Golf, farklı model araçlarda da benzer motor kullanılıyor. 1.0 TSI'ler genelde benzer şekilde değiştiriliyor. İzlediğiniz için teşekkürler.